Zaman dert olur.
Ya kapıya baksana.
Al işte duyan geliyor. Şimdiye kadar yüzümüze bakmıyorlardı. Şimdi kıymetli olduk.
Ay merhaba komşum, nasılsın? Doğru mu duyduklarım ayol, tebrik etmeye geldim.
Doğru, doğru.
Bu akşam mı çıkıyor T V'ye?
Evet, saat on dokuz otuz sularında Türkiye saatiyle.
Ay ne kadar övünsen azdır. Yıllarca çalıştı, niçin? İşte bugünler için. Diyorum ki beraber seyredelim. Ee, ben de az emek vermedim kerataya.
Bekleriz hayatım. Darısı sizinkilerin başına inşallah.
Ay amin amin. Hadi bakalım akşam görüşürüz.
Görüşürüz. İyi olduk ama. <laughs> Dur ablama bir telefon açayım da o da seyretsin. Alo? Abla, ben Gülay. Kız sana bir haberim var. Ne oldu tahmin et. İyi bir şey canım. Benim oğlan bu akşam televizyona çıkıyor. Hah. E, Türkiye saatiyle on dokuz otuz. E, ama biraz gecikebilir belki. Bu televizyon dünyası belli olmaz şekerim. Reklamıydı, şu suydu, bu suydu. E, sarkıyor bazen programlar. Sen kalkma yerinden. Otur bekle. Yok yok. Yalnız değil. Daha o kadar ünlü olmadı teyzesi. Arkadaşlarıyla beraber çıkıyor. Anne sana el sallayacağım dedi. Ay vallahi o kadar fena oluyorum ki ya. Tamam abla, sen de arkadaşlarına haber ver. Komşulara falan. Tamam, hepsi seyretsin. Hadi güle güle.
Ablana söylediğin iyi oldu, o da çekemez. Hı, görsün gününü.
<laughs> Halamlara da söyleyeceğim şimdi.
Hadi çıkıyorum ben, hadi.
Ee, bana bak, akşam sakın geç kalma ha. Ay acaba bir televizyon daha mı alsaydık?
Hı?
Ya tam Orhan'ım çıkacağı saatte televizyon bozulursa?
Ya okur üfleriz, bir şey olmasın. Hadi diyelim ki bozuldu, o zaman komşudan alırız böyle bir günde. Kim televizyonunu vermez ya?
Haklısın. Hadi canım, hadi hadi güle güle. Aman maşallah.
Herkese çaylar benden bedava.
Çayla kurtulacağını mı zannediyorsun?
Ya karıştırma, geniş bir zamanda bakarız çaresine.
Hey gidi Orhan ey be! Mahallede hayta hayta gezerken kim inanırdı televizyona çıkacak, meşhur olacak.
Top oynarken az mı camımı kırmıştı? Ama bütün camlar ona feda olsun. Bu can ona kurban olsun.
Şu kadarcıkken tanımıştım onu vallahi.
Vay be, vay be, elimde büyüdü kerata. Ama o zamanlardan belliydi ileride büyük bir adam olacak.
Darısı senin oğlanın başına.
Ne darısı be, ne darısı be. Bu nerede televizyona çıkacak be? Şuraya televizyonu koysan, çık üstüne otur desen onu bile beceremez.
Yetenek, kabiliyet işi. Tebrikler, iyi bir çocuk yetiştirmişsin.
Vallahi ben bir şey yapmadım, kendi kendini yetiştirdi çocuk. Akşama hepinizi bekliyorum, biz de seyredelim.
Geldim, geldim, geldim.
Çıktı mı, çıktı mı?
Yok daha çıkmadı, geç. Hoş geldin hayatım. Hoş geldiniz.
Başladı mı?
Yok, gel gel. Aa, geç hayatım.
Geç canım.
Başladı mı?
Hadi buyurun buyurun buyurun. E bana bakın çocuklar, tuvalete falan gidecek olan varsa kalksın, e, başlayınca kimse kıpırdamasın.
Biraz karıncalı gösteriyor. Antenden bir oynasam mı?
Hayır, hayır, elleme, elleme, başlayacak şimdi.
Bak, Orhan da senin akranın, çıkıyor televizyona, sen hıyar gibi otur burada böyle.
Ya vurma baba ya. Elimden tutan olmadı, ne yapayım?
Reklamlardan sonra başlar herhalde.
Ay çok uzun tutuyorlar bu reklamları ayol. Aman.
Ne yapsınlar şekerim? Özel televizyonlarda ondan para kazanıyor tabii. Başlıyor.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Gasp, dolandırıcılık, çek, senet ve yaralama işleri yapan bir çete daha çökertildi. Yakayı ele veren çete elemanları şunlar. İsimleri alfabetik sırayla Cenk Birinci, Cahit Çeliker, Erdoğan Kan, Orhan İncesu.
Ay, Orhan'ım yavrum maşallah. İçlerinde en yakışıklısı da o.
El sallayacağım, selam yollayacağım diyordu.
Sallıyor, sallıyor. Maşallah. Tosunum be tosunum. Bak nasıl çocuk. Allah her